Bu uygulamayı yükleyin. Bu uygulamayı yükleyin. Bunu yazın. Bunu yazın. Aynısını yazın. Gidin kağıda yazın, bir şey yapın ya da kopyalayın. Sonra şöyle bakın, oynaya basın. Sonra nedir? Ama illa orada basmak zorunda değilsiniz. Yüklemiş yerden de basabilirsiniz. İşte sadece gösteriyorum. 160. Uzun zamandır video gelmiyor çünkü sıkıntılar var. Ama oyunumu tanıtacağım şimdi. King of the Lime. Benim oyunum. King of the Lime. Short'ta da yaydım. Bayağı bir kişi oynadı. Ama son günlerde oynayamıyorlar. Son günlerde oynama oranı bayağı bir düştü. Ama hala oynuyorlar yani. Size her şeyi tanıtacağım. King of the Lime. Bakın şu ilk çıkan King of the Lime var ya, ona basın. İlk başta. Hep ilk başta olacak. Sonra işte buna oynaya basın. Sonra oynayın. Her şeyini ben size şöyle göstereyim oluştur yerinden. Bakın şimdi oyun şöyle. Taslakları düzenle diyeceğim. Aslında düzenlemeyeceğim. Ama size gelecek güncellemeler hakkında bilgi vereceğim. İşte ses böyle. Oyun içinde karakterinizi seçebilirsiniz. Ama burada bunlar APK'lar. APK bunlar. Bir de bence en baştakini seçin. Bunlar da düşman. Çok yakın yaptım. Bunlar da işte canavarlar öldürür. Şu size küfrediyor. O yüzden yani o yüzden onu direkt öldürün bence. Yani öldürürse yine gidiyor. Yoksa bonus tutamazsınız. Bunlar da rakipleriniz. Rakip takım onlar APK değil ama seçemiyorsunuz. Çünkü seçseniz oyun bayağı bir kasıyor. Duman fırtınası var. Bu evle girebiliyorsunuz düşman falan gelince. Bir de şuralarda bakın. İlk önce şuralarda zombiler var. Siz buraya geleceksiniz. Baş lidere konuşacaksınız. Sonra gideceksiniz. Ya da ilk başta gidip yendiğiniz mi yenmediğiniz mi diye soracaksınız. Soracaksınız. Ya da öyle olacak ya da başka.
Şimdi size yeni şeylerden tavsiye edeyim. Yani yeni gelecek güncellemelerde artık yani şu taraflarda falan bir yerlere nedir? Şey yapacağız. Yani çatılar falan da yani ama silah var oyunda ama yani silahları yakın bir sürede kaldırmayı düşünüyorum. Düşmanları biraz güçsüzleştireceğiz öyle. Yani yoksa yenemezsiniz. Yani ya şu iblis var. Iblis ayı tuzağı bunlar geliyor. Ve şöyle bir şey nedir? Bekleyin. Şöyle yeni bir de destekçi vereceğiz. Ama PK değil tabi. Oyuncu şuralardaydı. İngiliz asker değil. Biz Türk milletçisiyiz arkadaş. Buralardaydı ya. Neyse işte oyuncu yükleyişi yapın. Şimdi burada boş olmasın diye gelecekler. Şimdi karşı tarafta işte o iblis geliyor, yani şeytan. Şey geliyor. Tövbe acaba. Sonra işte böyle bir şey olacak. Ha size gelecek. Lan birazdan gelecek. Ya buralardaydı ya. Sizin tarafınızda olacak ama çok güçlü bir şey olacak. Yani şu an aradığım şey çok güçlü. Ama o kadar da olmasa da bari güçlü. Hayvan bölümlerine geldik ya. O kadar video koyduk ya. Kaldırıldı mı yoksa? Kaldırdım mı? Heh, burada. Mesela. Bakın şimdi. Gidemiyor ya. Ay çok gitmişim. Buraya işte. O sizin tarafınızda. Oyun kasıyor. Heh, tamam. Bu test aşamasında kasabiliyor. Ama sizde kasmıyor. Bu da oynayabileceğiniz bir karakter. Ama kılıcı var yani. Sol elde bir kılıcı var. Onun kılıcı tabii ninja kılıcı olarak bilinen bu. Gördüğünüz gibi. Sağ elinde görünüyor. Süs olarak değil. Yine şuralarda ayı tuzakları var artık. Dikkat edin. Aslında oyunda daha çok bir şey var ama onları bileyim size. Yani bunun da videosunu çekip ünlü olabilirsiniz.
Bunları saldırı moduna falan alacağız. Akıllarına geçen şey saldırı. Saldıracaklar. Ama sizin de dikkatli olmanız gerekiyor. Bunlar öyle sandığınız gibi değil. Ben bunlara kaç kere baktım. Bir de bunlara saklanın bence. Çünkü bunlar sizi koruyabilir. Bir de bunlarla konuşabilir midir? Mesela şimdi oyun şeylerine bakalım. Yani bu çadırı yıkabilirsiniz ancak yani yıkmak çok zor ama 118 puan verilecek. Küçültme. Yıkılabilir olsun. Yıkılabilir. Yıkılıyor ya. Patlama olsun. Şu kadar. Şimdi puan 18 işte. Ama siz sakın kendi takımınızdayken yapmayın. Yoksa orada onun takımınız size kızabilir. Ama tabii ki yapamaz. Sohbet ekleyeceğiz. Şu an ama değil. Hadi eyvallah.